Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kedi tuvaletini ne zaman tamamen temizlememiz gerektiğinden bahsedeceğim size. Şöyle gördüğünüz gibi kum miktarımız bayağı azaldı. Normalde şu turuncu yere bir parmak kalaya kadar dolduruyorum ben bunu. Gördüğünüz gibi bayağı az. Artık zaten kokusu da fark ediliyor. Değiştirilmesi gerektiğinin farkında oluyorsunuz. Komple içindeki bütün kumu boşaltacağım. Hepsini çöpe atacağım. Bunu iki damla çamaşır suyu ve e, yüzey, yüzey temizleyici değil de nedir o? Göstereceğim size birazdan. Onunla beraber banyoda her yerini yıkıyoruz. Daha sonra kurumaya bırakıyoruz. Ucuz bir kum aldım. E, iki tane kedi tuvaleti var bizde. Birinde biraz daha premium marka sayılabilecek markalar kullanıyorum. Birinde de ucuz e, kum kullanıyorum. Ucuz kumu da göstereceğim size. Hatta şu an bu içindeki ucuz kum zaten. Renginden de belli oluyor. Şöyle hafif gri gibi. Tozutmama özelliği çok iyi. Tozutmuyor ama topaklanmasında sıkıntı var. Burada bakın canlı görüyorsunuz zaten. Böyle parça parça dağılıyor. Biraz çamur gibi oluyor. Ki bu da yeni yapılmış bir çiş değil. Kedilerimiz üç dört saattir uyuyorlar aralıksız. Yani en az üç dört saat önce yapılmıştır bu çişte. Böyle görüyorsunuz çok kolay bir şekilde dağılıyor. Tek iyi özelliği ucuz olması ve tozutmaması. Gerçekten hiç tozutmuyor. Bilmiyorum deniz kumu mu var, toprak mı var? Onu da göstereceğim size. Ben bunları bir temizleyip tekrardan geliyorum. Yeni kumu beraber dökeriz. Kabımı yıkadım. Güzelce kuruladım. Buna dikkat edin. Güzelce kuruması lazım. Yoksa döktüğümüz kumlar yapışır. Tamamen kuru bir vaziyette şu an kabımız. Bir de biz şu ürünü kullanıyoruz kabı temizlerken. Üzerinde yazıyor mama sandalyelerinde, oyuncaklarda bile kullanılabilir diyor. Ve yüzde sıfır kimyasal içeriyor diyor. Kokusu zaten sirke gibi. Yani bunu kullanıyoruz. Kediler de rahatsız olmadılar. Şu an kullanacağım kum bu. Yani dediğim gibi tozutmuyor. Gerçekten tozutmuyor. Yani illaki tozutuyordur ama gözle görülebilecek kadar değil. Ama topaklanmıyor da. Öyle de bir handikapı var. Yani çişleri alırken biraz dikkatli davranmak gerekiyor. Biraz fazla sert davranırsak çişler hemen dağılıyor. Daha sonra zaten kum koku yapmaya başlıyor. Alamadığımız için içinden bakteri üretiyor.
Şöyle bir dökeyim. Hep beraber görelim. Olay yeri inceleme timi müsaade ederse. Bakın bayağı yüksekten döküyorum. Bu kum on litre. Aşağı yukarı üçte ikisini kullanıyorum ben bunun bir kerede. Ve gerçekten uygun fiyatlı. Fiyat olarak uygun. En son kampanyayla e, yanlış hatırlamıyorsam yirmi litresini kırk lira civarlarına almıştım ben bunun. Üzerinden de birkaç hafta geçmedi. Yani uygulamaların kuponlarını falan takip etmeniz gerekiyor bunun için. Canım müsaade eder misin? Gel bakalım. Şöyle kumu bir daha yakından göstereyim. Böyle bu şekilde. Yani fiyatına göre fena değil. Elimde toz da bırakmadı. Ben Proline de kullanıyorum. Topaklanması çok güzel ama aşırı bir toz tutuyor. Yani bu onun yanında gerçekten hiç tozutmuyor. Ama topaklanması sıkıntılı. Önerir miyim? Yani bizde iki tuvalet var. Dediğim gibi. Birinde bunu kullanıyoruz. Diğerinde One Cat, Proline, Lindo o tarz markalar kullanıyoruz. Ve şu an canlı canlı da <laughs> girdi kedimiz. Neyse, özeline müdahale etmeyelim daha fazla. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa yorumlarda yazarsınız, bekliyorum.